Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric'in lüks restoranların birinde yemek yerken görüntüleri bizlerle paylaşıldı. Biz de bu görüntüleri hemen sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar, sevilen oyuncumuz Erkan Meriç restorana arkadaşlarıyla birlikte gitmiş ve onun bu görüntüleri magazinde çok konuşulmuş. Hemen bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedik. Sizler de yorumlarınızı, yani fikirlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Fakat biz onun bu görüntülerini çok sevdik. Çok güzel bir şekilde de bizlere fotoğraf paylaşmasına çok mutlu olduk ve hep böyle yapmasını istiyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videoları.